Sevgili izleyenler, yerel seçim iki bin yirmi dört startı verildi. Bizler de Ben Soruyorum T V ekibi olarak ısmarlama masa başı anketlerle sizlere umut dağıtmak yerine sokakta vatandaşın gerçek anketini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizler de kesintisiz anketleri izlemek için, kesintisiz ve tarafsız anketleri izlemek için kanalımıza hemen şimdi abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün İstanbul Bakırköy'deyiz. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Efendim, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi maalesef.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Seçim anketi abi.
Teşekkürler.
İyi günler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Hiçbiri abi. Bir İmamoğlu bir hiçbiri geldi. Abla İmamoğlu dedi. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu yerel seçimdeki tercihimiz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Vallahi şu anda yani daha evvelden aldıkları için İmamoğlu. Ama e, yeni gelen e, parti biraz daha zor geçecek. Büyük ihtimal İmamoğlu'nu biraz zorlayacak.
Zorlayacak.
Evet.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Evet, sormaya devam ediyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Çünkü depremle alakalı daha iyi şeyler yapabileceğini düşünüyorum ve İmamoğlu'nun açıkçası deprem hakkında pek bir icraatını göremedim.
O yüzden Murat Kurum.
O yüzden Murat Kurum.
Efendim merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Sorry, I don't speak Turkish.
Her yerde. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Peki. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Speak English.
Aa, yine İngiliz geldi. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Oy tercihiniz.
Hadi İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abla?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İki İmamoğlu aldık. Hemen soralım. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Merhaba.
Arabi, Arabi.
Arabi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi hiç bana sorma öyle şeyler. Yok bana sorma.
Hemen anneye soralım. Anneciğim soralım size. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
E, şimdi oğlum e, İmamoğlu gelirse her şey belki gene düzene girer. Araba vermiyor, bir şey vermiyor. Kendi çapında adamlar adam bir şeyler yapıyor. Ama o gelirse insanın hayatı mahvolur. Bak insanı görüyor musun?
Ne olur ki abla? AK Parti alırsa ne olur buraya?
E, AK Parti alırsa e, kötü, daha kötüye gidiyor yani. Her şey kötüye gidiyor, iyiye gitmiyor. Bak çıkmaları aldık, şu çıkmaları aldık kaç para biliyor musun? iki yüz elli lira ha şu çıkmalı. Yani hiçbir şey alınmıyor ki. Her şeye zam, her şeye on kuruşu veriyor, beş kuruşunu alıyor geri.
Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta AK Parti'ye oy verirseniz ekonomi düzelecek dedi.
Nereden düzeniyor? Bir tüp olmuşsa benim evimde bir şey yok. Yemin ediyorum sokak evimde temiz, yalan söylemiyorum, hastayım. Tüp olmuş altı yüz lira. E benim çalışanım yok. Ben iki mendil satacağım da onu onu alıyorum. İlacımı alıyorum. Eş dost bana birazcık yardımcı oluyor. Yemin ederim sana yalan. Öyle geçiniyorum. Bak mendilimi satmadan eve gidiyorum. Çünkü çok hastayım. Kafa kemiğim çok rahatsız.
He.
E diyorlar ki ülkede aç insan yok, herkesin parası var.
Ya her, vallahi kimsenin para, var, var olan vardır. Yok olan da benim gibiler de hiç parası yoktur. Zenginler dileniyor gerçekten. Ama fakir bir ekmek istemiyor. Gerçekten fakir istemiyor ama zengin yapıyor. Kendin adamları yapıyor. Kimse yapmıyor ki.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Evet, anketimize devam ediyoruz şöyle. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz seçim anketi. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Teşekkür ederim.
Anket yapıyorum abla. İsim söylesen yeterli.
Şu an daha kararsızım.
Kararsız. Peki, teşekkürler. Abiye soralım. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Gelmedi. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İşimiz var. Boş, boş.
Siz abi.
Yok yok yok.
Burada.
Yok ya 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 ya.
Abi gel konuşuyoruz
Ha, dur dur neyse
Ne?
abi, nereye kaçırıyor?
söylesin.
Ya boş ver ya.
Bir şey olmaz, bana söylesin.
Sen şarkı söylüyor muydun amca?
Korkma ya.
Ha?
O şarkı söylüyor.
Şarkı söylüyor muydun?
Ya.
Türkücüdür o. Ha.
Aa, tanıdım seni. Sen bana şarkı söylemiştin,
E ne
Bu.
hatırlamadım.
şey ne yani
Yayınladım hepsini.
Bu türkücü.
hiç ben görmedim.
Neden İmamoğlu abi?
He?
Vallahi iki ay oldu.
Ya ben e, İDO'dan emekliyim, tamam mı? İstanbul Deniz Otobüsü'nde. Ben belediyeden zaten içinde olduğum için, belediyenin içinde olduğum için yani kimlerin nasıl çalıştığını hepsini biliyoruz, tamam mı yani? E, Murat Kurum dersen e, e, Kadir e, Kadir Topbaş'ı da biz Kadir Topbaş'ı da biz onun döneminde Ali Müfit Gürtuna döneminde gördük. E, örneğin Kadir Topbaş döneminde sadece dışarıdan talimatla yönetiliyordu, tamam mı yani? Yani sadece belediye başkanının orada ismi var ama kendisi yok. Bunları biz kendimiz yaşadık bunu. Ama İmamoğlu deyince kendisi yapacak. Kendisi projelerini kendisi yapacak, tamam mı yani?
Erdoğan diyor ki Fetret devri var İstanbul'da.
Efendim?
İstanbul'da Fetret devri var diyor Erdoğan.
O ne anlayamadım Fetret.
Yani İstanbul bir çıkmazda diyor.
Yani zaten İstanbul çıkmazda kendileri yaptılar yani. İstanbul'un neyini anlatacak ki? Buradaki Zeytinburnu'ndaki ikiz kuleleri görüyorsunuz yani. O Murat Kurum'un döneminde oldu yani. Bu, böyle bir sicili bozuk olan bir insanı nasıl getireceksin yani? Ya tamam, ben söyleyeceğim bu kadar yani.
Teşekkür ederim.
Ben bilmiyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İsim söyle, başka bir şey sormayacağım.
İkisi de.
İkisine de mi?
İkisi de seviyorum.
Tamam, o zaman bir de Azmi Karamahmutoğlu'na ver.
Abi seksen iki
He?
Üçü de alsın.
yaşındasın, neyini korkutuyorsun Cemil abi, senin konuşma zamanın yani.
He?
Cemil amca söyle bir isim.
Ne, ne söyleyeyim ya?
Fark etmez, başka bir şey sormayacağım. İmamoğlu Murat Kurum. Anket bu.
Vallahi ikisini de seviyorum. Hangisi hayırlısı o gelsin.
Tamam, hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Cemil abi kim parayı verir sonra
Hepsi benim vatanım. Hepsini çok seviyorum.
Peki, teşekkürler.
Hangisi hayırlısı o gelsin. O bizim hepsi birbirimize şey yapmasınlar ya. Veya hangisi gelirse o gelsin.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Hadi benim türkülerimi yay.
Cemil amcam yine vermedi. Yaydım, hepsini yayınladım.
Yok bir daha ya çok var türkü. Bak benim çarşamba konserim var.
Tamam. Nerede var konserin söyle.
Atacağım. He?
Nerede konserin var?
Ee, şeyde Cam Karaca'da çarşamba çok güzel türkü okuyacağım.
Tamam, yayınlayacağım.
YouTube'a vereceğim. Lele Hamşi.
Tamam, teşekkürler.
Hadi öpüyorum kardeşlerim.
İyi akşamlar. Evet, sormaya devam ediyoruz. Soralım. İmamoğlu Murat Kurum diye soruyorum. Gençler, İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Anket. Nereye sorsak acaba? Gel şuraya soralım. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Soralım gençler. Tamam abi. Türkçe bilmiyormuş arkadaş. Abiye soralım. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Yerel seçim anketi. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Konuşmak istemiyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Teşekkür ederim.
Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz? Ne? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz seçim anketi.
Sağ ol.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Ki soramadık. Aşağı doğru yürüyelim biraz. Maçı bilmiyorum. İmamoğlu mu Murat?
Bu maç.
Ha bilmiyorum, saymadım. <laughs> Ankette göreceksin.
Saymadınız.
<laughs> Sen oy kullanabiliyor musun?
Evet.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Ee, çünkü bu zihniyetten çok çektik. Daha da fazla çekmek istemiyorum.
Abi soralım size. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Her ikisi de değil.
Var mı gönlünüzde bir aday?
Demirtaş.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Ah dilim dolandı, acaba neden? Abiye soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Oy tercihimiz nedir?
Sadece İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu efendim?
Sevdiğimizden dolayı.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok az insan varmış. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Kesinlikle İmamoğlu.
Siz abi? İmamoğlu. İmamoğlu. İki İmamoğlu geldi. Ben buradan devam edelim sormaya. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Kim dayı?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Ekrem Baba tabii ya.
Neden İmamoğlu?
Ha?
Neden Ekrem Baba?
Gözlüklerini seviyorum, kendisini seviyorum.
Efendim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Fatih Erbakan.
Refah Partisi adayını destekleyeceksiniz.
Mehmet Altınöz.
Peki teşekkürler. Abi.
Ülkemizin ve kendimizin kurtuluşu için Mehmet Altınöz.
Peki.
Yok başka çare Fatih Erbakan, Yeniden Refah Partisi'nden başka. Çünkü G- G D O'yu kaldıracağım, ata tohumunu getireceğim diye konuşabilen tek parti Yeniden Refah Partisi, tek lider Fatih Erbakan.
Peki teşekkürler.
Başka var mı siz söyleyin, ben size sorayım.
Adaylar var.
Duydunuz mu?
Erbakan aday açıklamadı daha.
Ata, yok, ata tohumunu getireceğim yani duymadınız, duyulmaz çünkü sadece Fatih Erbakan ve Yeniden Refah Partisi bunu dile getiriyor.
Ha, yok ben duymadım abi. Teşekkürler.
Ata tohumuna döneceğiz diye,
Peki teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Heh.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu amcam?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Emekliye bir emekliyi göz ardı etti iktidar. Şeyler hiç emekliye şey. Ben mesela emekli olduğum zaman yirmi beş tane yirmi dört tane alt, çeyrek altın alıyordum. Şimdi dört tane anca alıyor. Onun için değişim olması lazım.
O yüzden İmamoğlu.
Bu şey yani değişim olması lazım. Bir de, bir de Atatürk'ün partisi İmamoğlu.
O yüzden
Oradan da şey var. Ee, şey olmayla şey olunmuyor. Atatürk'ün partisi.
Peki teşekkür ederim.
Oradan. E, Ekrem İmamoğlu hem o da otuz senede yapamadığını dört buçuk senede dört buçuk Ben ona yine otuz senede, sen şimdi otuz senede yap, Çok iş mi yaparsın dört buçuk senede mi?
Çalışmıyor diyorlar amca İmamoğlu.
Dört buçuk senede kıyasladığın zaman İmamoğlu daha fazla yaptı.
Peki, teşekkür ederim.
Şimdi yani gerçekler konuşacağım bir yerde.
Peki, çok sağ olun.
Müslümanın demiyle Müslüman olunmaz. Gerçekler konuşacağım.
Peki, teşekkür ederim.
Ha, oldu.
İyi akşamlar.
Oldu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? on kişisiniz ya. Anket biterdi şimdi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiç soru sorma bana. Boş ver beni.
Sordum ama çıktı ağzımdan.
Geçti abi.
Efendim size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Öyle. Metrolardan dolayı. Ben metro e, kullanıyorum işe gelip giderken. Ya asansörleri bozuk metroların ya içi leş gibi. E, aşırı kalabalık, kısa gönderiyorlar metroları. Ondan sonra üst üste gidip geliyor insanlar. E, yüz elli üç aradığın zaman eskiden problemler daha çabuk çözülüyordu AK Parti döneminde. Yani AK Parti'nin belediyesi döneminde. Şu anda aradığında maalesef öyle değil. Sürün, sürüyor yani süreç. Bir. İkincisi, E, minibüsleri kaldırdılar. Ben İstoç'ta çalışıyorum. İnsanları çok zor duruma soktular. Yani ulaşım problemlerinden dolayı ve metronun içindeki kirden dolayı. Anlatabiliyor muyum? O kadar kirli ki.
O yüzden Murat Kurum.
Murat Kurum artı e, ben e, çok fazla bir şey yaptığını da düşünmüyorum İstanbul'a. AK Parti her zaman için belediyede çok daha iyi çalıştığını düşünüyorum. Benim bu şahsi fikrim.
Peki, teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim size de.
Soralım size. Kaçtı. Abiye soralım. Abi telefona konuşuyor. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Neden Murat Kurum?
Adam gibi adam. İmamoğlu ne yaptı beş senede burada? Hiçbir şey yapmadı.
Teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Gelmedi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu seçim anketi? İyi akşamlar. Allah, burası çok kalabalık, gel. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yine dörtlüsünü
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Kaçtı abi. He amca.
Hangi şeye kanal?
YouTube ben soruyorum.
YouTube. He?
Ben YouTube ben soruyorum.
Ama tarafsız.
Evet, tarafsız.
Saat.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Geçen burada bir tane daha vardı, taraflı şey yaptı ben de.
Heh, söyle bunlar tarafsız de amca.
He?
Bunlar tarafsız de.
Bunlar tarafsız.
Heh, tamam. <laughs>
Bunlar tarafsızdır.
Peki, teşekkür ediyorum.
Oldu yani. O ben öyle geçen bize taraflı şey olmaz.
İyi akşamlar. Evet evet. Peki.
Taraf.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Oldu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya benim kafama daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür.
Memleket neresi yeğenim?
Amca canlı yayındayım.
Ha tamam oldu tamam.
<laughs> İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Gençler İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Gelmedi. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kararsız. Merhaba, size soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Yapılanlar orta yerde. Yani diğer ka- e, yandaş kanallara bakıyorsun. Yok üst geçit dökülüyor. Sanki üst geçidi bu zamana kadar hiçbirisini mi yapmadı? Yani bir tanesi iki tanesi yüzünden yani İmamoğlu'nu mu kötülemek gerekiyor? Yapılanlara bakalım, yapılmayanlara bakalım. Bu zamana kadar cemaatlere aktarılan paralar nereye gitti? Hiç bunların hesabını soran yok. Yani Yani.
O yüzden İmamoğlu diyor. Peki, teşekkür ederim. Rica ederim. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bir şey söyleyemeyeceğim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Buraya geliyorum orası kalabalık, oraya gidiyorum burası kalabalık. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yok.
Devam ediyoruz. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Söyle birini abi.
Kurum.
Teşekkürler. Bu kadardı. Geçti. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
O daha iyidir.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Siz?
Bana sorma.
Tamam. <laughs> İmamoğlu mu Murat Kurum mu gençler? Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Abi soralım size. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Anket yapıyoruz. Abi İmamoğlu mu Kurum mu?
Ya boş ver hepsini.
Niye boş veriyorsun abi?
Hepsinin Allah belasını versin.
<laughs> Niye böyle düşünüyorsun?
He, tamam boş.
Tamam. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu abi.
Teşekkürler. Siz abi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Teşekkürler. Size soralım. Abla soralım size, merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum. Seçim anketi.
Ay ben bilmem hiçbirini.
Oy kullanacak mısınız?
Kullanacağım.
Hangisini tercih edersiniz?
Bilmiyorum kim var?
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu var.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Çekme ablam.
Neden mi İmamoğlu diye soruyorum.
Bilmiyorum, İmamoğlu daha iyi ismi.
Peki, teşekkür ederim. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani benim düşünce yapıma daha yakın. Aynen.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Yani soralım size. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yani bence ikisi de değil.
Var mı gönlünüzde bir aday?
Yani gönlümde bir aday yok ama şu an için Murat Kurum değil de İmamoğlu daha yakın duruyor.
Peki bu bir seçim anketi. Oyunuzu hangi tarafa yazalım?
Hiçbir tarafa yazmayın.
Peki kararsız dedik. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Söyle bir anket.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Bilmem, o daha yakın geliyor.
Teşekkürler. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu. İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
A K P'li değil diye.
<laughs> Teşekkür ederim. Tek kriter bu. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Teşekkürler.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Abi siz ne dersiniz? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Soralım sana. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de değil.
Teşekkürler. Abi soralım. Ablalara soralım. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim Siz?
İmamoğlu.
Gelmedi. Bir İmamoğlu aldık. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Abi soracaktım, arkadan arkadan gittin abi vallahi var ya. Var ya çakal. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Adam çalışıyor.
Efendim soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Üzgünüm, ses tellerim.
Peki İmamoğlu mu Kurum mu abla? Birini söyle.
Yani hiçbiri bu İstanbul'u yönetemeyecek o kadar.
Gönlünüzde bir aday var mı?
Yani öyle bir aday da zaten yok. Keşke olsaydı.
Oy kullanacak mısınız?
Yani hiç düşünmüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Bakırköy'de vatandaşlarımıza yerel seçimlerde Ekrem İmamoğlu'na mı yoksa Murat Kurum'a mı oy vereceklerini sorduk. Kesintisiz bir şekilde yayınladık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.